Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda evlilik aynı zamanda arkadaşlıktır. Arkadaşlığı ve huzuru sağlama adına neler yapabiliriz? Bu hususu arz etmek istiyorum. Mutlu evlilikler arkadaşlık temeline dayanır. Eşlerin birbirlerinin varlığından aldıkları zevk ve ortak ilgi alanlarının olması arkadaşlıklarının temel noktasıdır. Eşler arasında arkadaşlık duygusunun gelişmesi çatışmaları ve çatışmaların şiddetini azaltır. Eşe gösterilen özen, yakın arkadaşlara gösterilen özenden daha az olmamalıdır. Nasıl ki kişi arkadaşlarını kırmamaya gayret gösteriyor, yeri geldiğinde onları takdir ediyor, iyi hissetmelerini sağlayacak sözler söylüyor, onlara hakaret etmiyor, her zaman destek olmaya çalışıyorsa, eşine karşı da benzer şekilde davranmalıdır. Eşiyle arasındaki arkadaşlık duygusunu zedelememeye ve geliştirmeye gayret etmelidir. Eşinizle arkadaşlık ilişkilerini geliştirme adına birkaç tavsiye arz etmek istiyorum. Birincisi, aile eğitim programına katılmak, beraber gülebilmek, beraber ağlayabilmek, deniz kıyısında oturmak, araba yıkamak, balık tutmak, bir hayvanı sevmek, birbirine şiir okumak, bisiklete binmek, bulmaca çözmek, çay bahçesine gitmek, çay içmek, güneşin doğuşunu izlemek, hayal kurmak, kahve yapmak, kitap okumak, herhangi bir kursa katılmak, herhangi bir yerde oyun oynamak, parkta oturmak, radyo ve herhangi bir program dinlemek, seyahat etmek, sırt üstü yatıp bulutlara bakmak, sinemaya gitmek, spor yapmak, süt sağmak, şarkı söylemek, televizyon seyretmek, temizlik yapmak, yağmurda yürümek, yemeğe çıkmak, yemek pişirmek, yürüyüşe çıkmak, onun istediği herhangi bir şeyi yapmak, maç izlemek, maça gitmek, iş çıkışlarında işten almak, saçını taramak, internette dolaşmak, kırlarda dolaşmak, vitrinlere bakmak, martılara simit atmak, dua etmek gibi birçok alanda bir ve beraber olabiliriz, birlikte faaliyet yapabiliriz. Bunlar evlilikte arkadaşlığı pekiştiren davranışlardan birkaçıdır. Rabbim mutlu bir aile hayatı için bu saymış olduğumuz hususların daha güzellerini yapabilmeyi, bir ve beraber olabilmeyi, huzurlu olabilmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.